Şimdi arkadaşlar kedilerin ciğer sevgisinden bahsetmiştim bir videomda. Şimdi görüyorsunuz durumu. Size onu göstermek istedim. Şimdi video çekmek için hazırlık yapmam lazım ama izin vermiyorlar ki. Bekle. Bekle bakalım. Miau. Bekleyin. Çekil bakayım. Çekil. Çekil. Evet şöyle. Bakın şimdi görün. Evet şimdi hepsi köşesine çekildi. Şimdi diğerleri gelecek. Tamam işte ağzında var ya. Yutamıyorsun ayol, biraz bekle. <laughs> Çok seviyorlar bu ciğeri, felaket. Yani akciğer ama bakın. Sonra bir yerde bana ciğer pahalı demiştiniz. Ama değil, akciğer bu. <laughs> Biri de hepsini yiyecek, aç gözlü. İşte böyle olduğu için tek tek atıyorum. Bazıları hepsini yiyor, öbürlerine kalmıyor. Yoksa hani önlerine koymak isterim. Uğraşmamak isterim ama. Sen niye yemiyorsun? Bu ev kedisi midir acaba? Sokakta hem gezip hem ev kedisi. Yemiyor çünkü bakın. Al bakalım minik. Minik. Kızıyorlar da çok. İçgüdü. Hadi ben de katılayım kervana dedi bu.
Duyan geliyor, duyan geliyor. Bak yenileri geliyor şimdi. Al bakalım. Sen ilk önce ağzındakini bitir, sonra gelirsin. Hadi yeter ama. Bak sen çok fenasın. Çok açgözlüsün. Öyle kızıyorum ben. Hep sen yiyemezsin. Değil mi? Hı. Bak bak elime atlayacak neredeyse bak. Al bakalım. Kızmadan alın canım. Al. Ama bakma o zaman al sen de. Bakıyorsun öyle. Çok kibarsın. Wow. Bazıları buraya gelmeye çekiniyor, ona karşıya atıyorum. Şurası ne kadar kirlettiler bakın. Daha temizleyemiyorum. Kış da geldi. Bunları doyurduğum için böyle. Bir ara yaparız artık, ne yapalım. Bak şimdi böyle ben tek tek verince hepsi yiyebiliyor. Öbür türlü açık gözler alıyor, diğerleri kalıyor. Hiç sevmediğim şey. Yani hayatta da öyledir ya. İnsanlardan bazıları çok aç gözlüdür. Bazıları da böyle pasif kalır. İşte kedilerde de öyle. Al bakalım. İşte onlara karşıya atıyorum. Var orada bir tane, siz göremiyorsunuz onu. Sen öndekini ye, onu yemiyorsun da. Sen kesin ev kedisisin. Hadi bakalım, yeter artık. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun. De Artık yeter, doydunuz, karnınız şişti. Karnınız şişti. Ha, bugün sizi doyuracağım artık. Ha, bugün çok yiyin, bir daha biraz ara verelim, tamam mı? Ben de yoruluyorum bak. Benim de işim var ama. İşim gücüm var. Yani böyle doyurmak çok güzel ama bak başka yerlerden bağırıyorlar ama ufaklar herhalde, gelemiyor onlar. Galiba artık yavaş yavaş doyuyorlar. Ama kavga etmeyin canım. Doydun ama artık. Tamam artık bayağı bir istemeyin, tamam mı? Bak bugün size çok fazla ciğer verdim. Hı. Ah. Bak aç gözlüğe bak bak. Bak aç gözlüğe bak nasıl kızıyorum. Ama artık bitti, sonuna geldin. Bitti. Bitti. Bitti yani. Artık sonuna geldin.